Bir varmış bir yokmuş. Çok eski zamanlarda küçük bir kasabada Geppetto adında ihtiyar bir oyuncakçı yaşarmış. Yaptığı tahtadan oyuncakları satarak geçimini sağlarmış. İhtiyar oyuncakçının hayatta üzüldüğü tek şey bir çocuğunun olmamasıymış. Bir çocuğunun olması için neler vermezmiş ki. Bir gün yeni bir oyuncak yapmak için ormana gidip kütük aramaya başlamış. Derken tam aradığı gibi bir kütüğü bulmuş. İşte tam aradığım gibi bir kütük, bununla çok güzel bir kukla yapacağım diye sevinerek kütüğü sırtladığı gibi oyuncakçı dükkanına taşımış. Tezgahın üzerine koymuş, başlamış yontmaya. Geppetto kütüğü yonttukça kütükten ah ah diye sesler geliyormuş. Geppetto Usta nereden geliyor bu ses diye düşünmüş, herhalde bana öyle geldi diye içinden geçirmiş. Derken kuklanın önce kafası, sonra da vücudu, daha sonra da kollarıyla bacakları şekillenmeye başlamış. Geppetto Usta en sonunda kuklayı bitirmiş. Onu sandalyenin üzerine oturtmuş, ortalığı temizlemeye başlamış. O ortalığı temizlerken merhaba diye bir ses duymuş. Sesin nereden geldiğini anlamak için başını çevirmiş. Ortalıkta sandalyenin üzerinde oturmakta olan kukladan başka kimsecik yokmuş. Yine yanıldığını düşünerek işine devam etmiş. Az sonra kukla oturduğu sandalyeden hopladığı gibi odanın içinde dans etmeye